Bugün tekrar karşınızdayız. Bugün video çekiyoruz. Ne oluyor zaten değil mi?
Vay canına.
Vay canına. <laughs> Şimdi bu kartlarla ben yetenekleri söyleyeceğim. Bakalım kız mı bilecek yoksa eski futbolculardan bilen erkekler mi bilecek? Şimdi
Ya da kızlar. Erkekler sadece.
yetenekleri 99.
Mbappe.
Oha lan tek attı. Adam değil ki bu. Yeteneği 99.
Mbappe.
Yeteneği 92.
Salah.
Bunu sizin için koydum. Adam 3-1 yeniyor. Ay, şaka mısın? Ben bu videoyu kaç defa yapıyorum ama kaç saat şu çocuk bozuyor. Ne yapıyorsun lan? Seni alfa ne yapıyorsun lan? Büyümüş de bir de beni dövecek.
Oo, kaç kere dövdüm hatırlamıyor. Bir büyümüştüm bitti.
<laughs> Bir haklı.
Büyümüştüm bitti.
Bana evde uçan tekme atıyor bu. Gerçekten uçan tekme atıyor. Hem de iki defa atmışlığı var. Şurama geldi ikisi de. Ayağı bir de burnuma geldi kopmuştu. Bücür bu.
Tamam ben Ankara'ya gidince ne yapacağım biliyorum.
Arkadaşlar bakın. Futboldaki Mehmet attığımız videoyu beğenirseniz bunun dışarıda halı sahası gelecek. Ben tabii bu golleri atacağım. Mehmet de olacak yanımda. Bakalım biz mi kazanacağız, karşı taraf mı? Ama şöyle bir şey.
Siz.
Lan. Sus oğlum sen. Sus.
Lan siz diyor siz.
Var ya bir yırtarım var ya kafana tutarım Fatih Terim'e.
Bir kere de iyilik yapalım diyoruz. İşe yaramıyor.
Bu da saflığıyla bir işe yaramıyor.
Evet, laf soktuğunu sana küçük bücür.
<laughs> İyi. Evet söylüyorum. Yeteneğim 83. Bak. Bir tane yazı altındakini okurum. Bundan bilirsiniz. 54. Milli maç 2 gol. Yetenek 83. Bu kadar. Siz kazandınız. Bu saf görmüyor zaten. Siz dersiniz direkt yorumlara. Bu saf görmediği için size koydum.
Göster.
Arkadaşlar durum 3-3.
Beni göster. Beni göstersin.
Bir de göster diyor, sinirimi alfabımı bozuyor diyemiyorum zaten alfabe. Dur yarışma yapalım mı? Arkadaşlar. Berroş bir baksana. Alfabemiz var ya.
Ha. Ha.
İlk sayan kazanır.
Alfabe.
<laughs> Başta demedim kız. Öyle değil, gerçekten sayacağız.
Z.
Başta dediğinde 1, 2, 3 alfabe. Alfabe, alfabe, alfabe.
Z. Az önce
<laughs> Zor tuttum. Ve Berroş'u gösteriyoruz. Özel liderimiz. <laughs> Halsiz yeteneğiyle yakınlar yarından.
Mini mini bir kuş kalmış.
Ona hiç girme. Asıl.
Mini mini bir kuş kalmıştı.
Ben seni göstermiyorum.
Pencereme aldım bu içeri.
Arkadaşlar 3-3 durum. Videonun gelmesi için like atmayı ve yorum atmayı, yorum atmayı ve
Oğlum like atın.
bağırma, alırma hayvan.
Abone ol, abone.
Hayvan. Hayvan.
Abone, abone, abone olun.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay ve abone olma ve like atmak için bunları yapmıyorum. Uğraşıyorum arkadaşlar. Mesela bunları yapmak için bir süre uğraştım.
Kanala like atın, yorum yapın, her şeyi yapın, bildirimleri açın, her şeyi.
Bunun yüzünden kaç defa videoyu size baştan başa yaptım. Hatta kanıtı bile var. Bu bozdu gülüyor şeytan, bak evet diyor.
Evet.
O yüzden de ya boşa like, abone almayı ben de biliyorum.
Ay ay ay.
Böyle kandırmıyorum sizi gerçekten, bunun devamı geliyor. Like atan
Ay ay ay.
yap bir daha, güzel gibi de yapsa bir daha. <laughs> Evet arkadaşlar bugün videomuzda yok, kafam karıştı. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Abone olun.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olun. Abone.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Abone.